10. Ufka Yolculuk Yarışması Ortaokul Düzeyi Eyvah Ceviz Çatırdıyor kitabı 6. Bölüm. Biz engel tanımayız. Afife ertesi gün okul dönüşü kendisine bir sandviç hazırlayıp terasa çıktı. Okuldan gelir gelmez neden kendini salıncağa attın kızım, dedi anne merakla. Düşünüyorum anne. Adı üstünde düşünce salıncağı değil mi? Ne düşünüyorsun bakalım, diye cevapladı anne tüm sevgisiyle. Robo Refik'in anlattıklarını. Eleştirel düşünme alışkanlığını nasıl kazanırım? Buna biraz kafa yormam gerekiyor. Herkes terasta toplanınca Ali de yanımıza geldi. Anne, Robo Refik, dünkü sohbetimize devam etmeyi sabırsızlıkla bekliyoruz. Çay demleyip geliyorum. Sohbetimize açık havada devam edelim, dedi. Elbette, Robo Refik emirlerinize her zaman hazır. Anne çay tepsisiyle yanımıza gelene kadar Afife salıncakta sallandı. Sonra hep birlikte balkondaki masanın etrafında toplandık. Yerimi aldım ve söze başladım. Nerede kalmıştık? Evet, eleştirel düşünmenin önündeki engeller diyorduk. Önce eleştiri ne demek ona bakalım. Eleştiri denince aklımıza genelde olumsuz cümleler gelir. Aslında bir konuyu doğru ve yanlış yönlerini görebilmek amacıyla kritik etmek demektir. Olumlu ya da olumsuz olabilir. Yani ille de olumsuz bir ifade aranmaması gerek. Anne bal kavanozunu Afife'ye uzattı. Afife çayına bir kaşık bal kattı. Dün konuştuklarımızdan başlarsak, notlarıma bir bakayım şimdi. Afife çayını karıştırmaya ara vererek defterine göz attı. Diyelim ki ben Afife. Yeni bir bilgiyle veya durumla karşılaştığımda bunu enine boyuna değerlendirebilirim. Sorgulayabilirim, başka durum, olay ya da bilgilerle karşılaştırabilirim. Akla uygun olup olmadığını ve çelişkileri görebilirim. Doğru mudur, yanlış mıdır, iyi midir, kötü müdür, taraflı mıdır, amaçlı mıdır? Bunları değerlendirebilirim. Bütün bu sürecin sonucunda kendi kanaatime, kararıma, yargıma ulaşabilirim. Evet, yapabilirim diye düşünüyorum ama o kadar da kolay olmayabiliyor. Afife'nin konu özeti çay kaşığının şıkırtısı gibi ahenkliydi. Çok güzel özetlemişti. Peki Afife'yi eleştirel düşünmekten alıkoyan engeller neler olabilir? Hadi bunu birlikte düşünelim, dedi anne. Konu ahenk içinde akıp gidecekti ama Ali cızırtılı radyo frekansı gibi araya girdi.
Kimse Ali'ye engel koyamaz. Eleştiririm ve düşünürüm. Engel de tanımam. Aldırış etmedik. Ali dinlemeyi öğrenecek eninde sonunda. Anne, hadi bakalım kafamızı yoralım biraz. İnsanı eleştirel düşünmekten neler alıkoyar diye tekrarladı sorusunu. Çocuklar bir süre sessizce düşündüler. Ali başını kaşırken Afife her zaman olduğu gibi gözlerini yukarı kaldırıp sabit bir noktaya dikmişti. Üstümüzde masmavi bir gökyüzü vardı. Sanki cevap bulutlardan pıt diye düşecekti. Belki de düşmüştü bile. Buldum diye zıpladı Afife. Bilgisizlik, okumamak, araştırmamak. Çünkü ne demiştin? Bir konuya eleştirel yaklaşabilmek için o konuda bilgi sahibi olmak gerek. Eğer bir insan o konu hakkında bilgi sahibi değilse nasıl düşünebilir ki? Harikasın Afife. Çok iyi bir noktaya parmak bastın. Bilmek, öğrenmek, okumak ilk basamağımız olmalı, dedim. Ali de bir şeyler düşünmüştü. Bencillik olabilir mi? Kendini beğenmişlik. Sadece kendi düşüncelerini önemsemek, başkalarından üstün olduğunu düşünmek, dedi. Vay, dedi anne. Ali, bu çok iyi bir tespit oldu. Ali'nin buluşu harikaydı. Oradan devam ettim. İnsan hep kendi fikrini tek doğru olarak görürse başkalarına kulak tıkar. Bencilliğe benzer bir durumda grupçuluktur. Üyesi olduğu grubun ortak düşüncesini kendi fikri gibi benimseyip onu tek doğru sanmak. Ötekileri anlayıp dinlemeye yanaşmamak. Bu da sağlıklı bir eleştirel düşünmenin önünde önemli bir engeldir, dedim. Bizim sınıfla diğer sınıflar gibi mesela, değil mi? Yani insan kendi sınıfı söz konusu olunca ona toz konduramıyor. Okuldaki diğer bir sınıfı en ufak hatasında kıyasıya yargılıyoruz, dedi Afife. Ali de bir örnek verdi. Mesela babamla benim tuttuğumuz futbol takımı ve öteki takımlar gibi mi? Ali yine tam üstüne basmıştı. İnsanlar bağ kurdukları kişiler ve gruplar noktasında aşırı hassas olabiliyor. Ali, eminim kendi takımında yapılan bir yanlış söz konusu olduğunda verdiğin tepki, diğer takımın yanlışına verdiğin tepkiden daha farklıdır. Herhalde canım, onlarla biz bir miyiz? İşte bu yaklaşım bizi gerçek bir aydınlanmadan mahrum bırakır. İnsanlar kendi gibi gördüğü insanları eleştirmekte zorlanırlar. Ama tüm insanlığın iyiliği için yapabilmelidir bunu, dedim. Uzun zamandır sessiz sessiz bizi dinleyen anne araya girdi.
Doğru bir sonuca ulaşmak için öncelikle biraz sakin ve sessiz kalmak lazım sanırım Robo Refik. Seni dinlerken aklımda böyle bir manzara canlandı çünkü. Acele edip iyice düşünmeden karar veriyor, suçluyor ya da bir şeyleri savunuyoruz. Haklıya haksızı ölçüp biçmeden karar veriyoruz. Eleştirel düşünmenin önündeki engellerden biri daha böylece ortaya çıkmış oldu. Acelecilik. Konu değişmeden sözü aldım. Acelecilik kesinlikle eleştirel düşünmenin önündeki engellerden biridir. Şunları da ekleyeyim unutmadan. Mesela başkalarından onay beklemek, klişelere, varsayımlara inanmak, stres, toplumsal bakış açısı, bazı gelenekler, alışkanlıklar, hafıza hataları, bir başkasının sözüne aşırı güvenme ve bağlılık, genellemeler, insan olduğunu unutup kendini hatasız görmek ya da kendine haksızlık edip fazla kusurlu görmek, seçici algı ve seçici hafıza, kendini aldatma eğilimi, duyguları olduğundan daha yoğun yaşama. Liste böyle uzayıp gidecekti ki Afife beni durdurdu. Ah Robo Refik, yavaşla biraz, kafam karıştı. Bunları bilmek istersiniz diye düşündüm. Ama böyle hızlı saydığında bir şey anlayacağımı sanmıyorum. Haklısın, çok özür dilerim. Mesela şeyden başlayalım. Kendini aldatma ve duyguları yoğun yaşama derken neyi kastediyorsun? Duyguları yoğun yaşamak bir olayı olduğu gibi görmemize engel olur. Abartılı bağlılıklar, abartılı öfke halleri, yoğun kaygı ve stres madalyonun diğer yüzünün görülmesine engel olur. Bu da insanı yanılgıya düşürür. Necati amcanın geçen yıl pazarda yaşadığı durumu bunu örnek verebilir miyiz? Konuyu bilmiyordum. Necati amca çok komik adam. Cebindeki bütün parasını hiç tanımadığı birine kaptırmıştı. Çünkü Necati amca yoksulluk konusunda çok hassas bir insan dedi Afife. Necati amcanın hikayesini anlattı. Çocukluğunda yoksulmuş ailesi. Pek çok temel ihtiyacından yoksun kalmış. Bu yüzden konuya aşırı duygusal yaklaşıyor. Pazarda karşısına çıkıp yolda kaldım evime dönemiyorum diyen birine cebindeki bütün parasını vermiş. Aynı kişi bir sonraki hafta pazarda yine karşısına çıkmış ve daha sonraki hafta yine. Yardımlaşmak, paylaşmak çok güzel bir erdemdir. Ama bunu yaparken de akla uygun hareket etmek gerekir, dedim. O sırada kapı çaldı ve yan komşu geldi.
Anne komşusunun daveti üzerine kahve içmeye gitti. Çocuklar da terasta ders çalışmaya başladılar. İkisinin de ertesi güne yetişmesi gereken ödevleri vardı. Anne misafirlikten dönünce özür diledi. Sohbetimiz yarım kaldığı için üzgünüm. Komşumun biraz canı sıkkındı, dertleşmek istedi. Aysel teyzenin nesi var anne diye sordu Afife. Anne bana dönerek, ah Robo Refik, keşke sen de yanımızda olsaydın. Eminim ona karar vermesi noktasında yardımcı olurdun dedi. Özel bir konu değilse anlatabilir misin anne diye üsteledi Afife merakla. Yok yok, özel değil. Aysel bir süredir işsizdi. Çalışmaya karar verdi. Bir yandan iş ilanlarına bakarken diğer yandan eş dost akrabasına haber bıraktı. Biliyorsunuz Aysel Hanım iç mimar. Bir iki gün önce aynı anda iki iş teklifi almış. Ne var bunda üzülecek, çok iyi değil mi? Dedi gülerek Ali. Sorun şu ki iş teklifini yapan kişilerden biri çok yakın bir arkadaşı, diğeri ise yabancı bir firma. Fakat yabancı olan firmanın şartları çok iyiymiş. Orada maddi ve manevi olarak kendini geliştirmesi mümkün. Arkadaşı ise daha sıradan imkanlar sunuyormuş. Ne var bunda yabancı firmayı seçsin, dedi Ali. Ya olur mu öyle? Ya arkadaşı küserse diye hayıflandı Afife. Hah işte Aysel de bu yüzden ikilemde kalmış. Kara kara düşünüyor. Bu sadece imkan konusu da değil. Diğer iş Aysel'i çok heyecanlandırmış. Hep hayal ettiğim gibi deyip durdu. Aysel teyze şimdi duygularını abartmış olmuyor mu? Hani az önce konuşmuştuk. Bu da onun sağlıklı düşünmesine engel oluyor, dedi Ali. Tam olarak öyle. Duyguları abartma olduğu kadar bağlılık konusu da var. Arkadaşına öyle bağlı ki onu incitmekten, kaybetmekten korkuyor. Sahip olduğumuz kültür de burada devreye giriyor. Mesela belki de başka bir ülkede bu durumla karşılaşan biri hiç düşünmeden istediği imkanları çok daha güzel olan firmayı seçer. İşin içinde bir kötülük, kasıt, incinecek bir durum yok. Aysel Hanım konuya aşırı duygusal baktığı için sağlıklı karar veremiyor. Haklısın. Ben de benzer şeyler söyledim. Son karar Aysel'in. İnşallah onun için hayırlısı olur. Aysel Hanım nasıl bir tercih yapacaktı acaba? Aklım onda kalmıştı. Etkinlik. Biz engel tanımayız. Senin için yargıları dönüştüren bir makine tasarladık. Olumsuz yargıları makinede dönüştür. Karşıt anlamlarını bul ve bunları kullanarak anlamlı birer cümle kur. 1. Taklitçilik. 2. Acelecilik.
3. Bencillik. 4. Önyargı. 5. Alınganlık. 6. Yanlı düşünme. Eyvah Ceviz Çatırdıyor kitabı 6. bölümün sonuna geldik.